Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Bugün nasip olursa Kur'an-ı Kerim'in sıralama olarak son suresi olan Nas suresiyle dersimize devam edeceğiz. Yine bu sure içerisinde öncelikle tecvid, tahlil yapacağız. Yanı sıra sıkça yapılan hatalara değineceğiz. Ve son olarak dersimizin sonunda surenin tamamını okuyacağız. Talimli bir şekilde okuyacağız. Başlayalım. Nas suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele-i Şerif'i tekrar hızlı bir şekilde geçelim, hatırlayalım buradaki kuralları. Bismi kelimesinde bir hüküm yok. Bismillahi. Lafzatullah'ın lamında teşdit bilagunne ve meddi tabii. Lafzatullah'ın hükmü ince. Burada geçişte Bismillahirra derken hükmü ra kalın ve
İdgam-ı şemsiye.
İdgamı şemsiye, lam-ı tarifin idgamı, rahme derken mimde meddi tabii, nirra derken yine burada hükmü ra kalın ve idgamı şemsiye, lam-ı tarifin idgamı, rahim meddi arız. Evet, ilk ayeti kerimeyle devam ediyoruz. Kul e'u, kul e'u burada meddi tabii, ayında meddi tabii. E'udhu bi rabbi derken hükmü ra kalın. B'de idgamı misleyn bilagunne, bi rabbinne derken burada nun harfi idgamı şemsiye, yani lam-ı tarifin idgamı. Aynı zamanda ve me'al gunne demiştik değil mi? Burada idgamla beraber gunne de yapıyoruz. Neden? Çünkü nun harfi gunne harfidir. Dolayısıyla tutuyoruz. Ayeti kerimenin sonu olduğu için burada 4 elif miktarı uzatarak meddi arız kuralını gerçekleştiriyoruz. Nasıl? Bi Rabbin nas. Nuna dikkat tutuyoruz. 1,5 elif miktarı. Bi Rabbin Nas. Evet. Şayet vakıf yapacaksak, değil mi? Şimdi Felak suresinin başını hatırlayalım. Ne demiştik? Yine orada da kul kelimesi vardı. Hakeza burada da hatırlatalım. Bu kelime ilk baştaki harf kaf harfidir ve dammelidir. Dolayısıyla bunu kul şeklinde okumayacağız. Kul, ku, ka, qi, ku damme harekesi almış. Kul. Yine burada lama dikkat ediyoruz. Sakin ve cezimli olan lam harfine. Bunu da hareke vermekten kaçınarak okuyoruz. Yani kulü, kulü. Dilimizi hemen bırakırsak hareke vermiş oluruz.
Evet.
Dilimizi hemen bırakmıyoruz. Cezmin hakkını verip öyle geçiyoruz diğer kelimeye. Kul e'udhu. Yine hatırlayalım, burada e'udhu kelimesinde muhtemel çıkabilecek iki tane hata olabilir. Birincisi dammeli olan ayn harfi, ikincisi peltek olan Z harfi. Bu şu şekilde okumaktan kaçınıyoruz. E'uzu, e'uzu, kul e'uzu doğru bir okuyuş olmaz. Kul e'uzu. Buradaki harf ayn'dır. Elif değil. Bir elif miktarı uzatıyoruz. E'u, e'u ve buradaki peltek olan Z harfi hakeza. Burada da bu harfi keskin olan Z harfi olarak okumaktan yine kaçınıyoruz. Dikkat ediyoruz harfe.
Evet.
Evet. Dolayısıyla burada bu iki muhtemel hata çıkabilir. Kul e'udu doğru okuyuş. Kul e'udu. Devamında bir Rabbin. Şimdi burada geçiş esnasında nun meal gunne harfi olduğu için dikkat ediyoruz. Acele etmiyoruz. Bu bir. İkincisi buradaki nun yani şeddeli olan nun harfini uzatırken de a sesi vermekten kaçınıyoruz. Yani bir Rabbin nas değil, bir Rabbin nes de değil. Bir Rabbin nas. Tutma miktarını kaçırmayalım. 1,5 elif miktarı. Çünkü talimli bir şekilde okuyoruz ve tahkik üzere okuduğumuz için hem 4 elif miktarı uzatıyoruz, vakıf yapıyorsak şayet meddi arız kuralı, hem de nunu, yani bunu 4 elif miktarı uzatırken meal gunne, yani gunne ile beraber okuyacağımız bu harfi es geçmeyelim, dikkat edelim. Acele etmiyoruz. Bir Rabbin nas. Şayet vakıf yapıyorsak. Geçersek o zaman meddi tabii olur. Sadece buradaki şeddeli olan nun harfini bir elif miktarı uzatarak ve sin harfini de harekesiyle beraber okuyarak sonraki ayete geçiş yapabiliyoruz. Şimdi bu ayet-i kerimeyi okuyalım ve ikinci ayete geçelim. Kul e'udhu bi rabbin Nas. Geçersek bi Rabbin nasi meliki diye devam ederiz. Yani geçersek bir elif miktarı uzatarak geçiyoruz. Ama evet, talim yaptığımız için ne yapıyoruz biz? 4 elif miktarı uzatıyoruz. Meddi arız. Devam ediyoruz. Melikin nas, melikin. Burada geçişte yine melikin derken evet burada yine idgamı şemsiye, la mutarifin idgamı değil mi? Nun harfine idgam edilmiş ve me'al gunne. Burada yine ilk ayeti kerimenin sonunda olduğu gibi bu ayette de yine hakeza buradaki nunu 1,5 elif miktarı tutarak okuyoruz. Ve sonda nas meddi arız. Tabi vakıf yapıyorsak meddi arız. 4 elif miktarı uzatıyoruz buradaki nun harfini.
Evet.
Şayet geçersek ki burada lam elif durağı var. O zaman evet bir elif miktarı uzatarak yani meddi tabii olur.
Bir elif.
O zaman buradaki nunun uzatma miktarı hükmü daha doğrusu evet. Melikin nas. Şu kelime bazen nadirdir. Fatiha suresinde Maliki yevmiddin değil mi? Maliki. O kelimeyle karıştırılabiliyor. Çok tabi kahir ekseriyet değil. Çok yaygın görünen bir hata değil bu. Çok nadirdir ama olabiliyor. Burada uzatmadan geçiyoruz. Burada herhangi bir met söz konusu değil.
Değil.
Değil mi? Mimi uzatmıyoruz. Meliki yani Malikin nas değil. Meliki, Melikin, Melikin nas. Geçersek dedik ya bir elif miktarı uzatıyoruz. Melikin nasi ilahin nasi diye devam ediyoruz. Devam edelim. İlah, burada elifi mukadder, meddi tabii bir elif miktarı. İlahin derken yine burada idgamı şemsiye, la mutarifin idgamı ve me'al gunne, bu da önemli. Yine burada her iki ayeti kerimede olduğu gibi üçüncü ayeti kerimede fethalı olan nun harfini ne yapıyoruz? 1,5 elif miktarı uzatıyoruz. Devamında ilahin nas, biraz daha tutalım, az tuttuk. İlahin nas. Evet, durduk. Vakıf anında meddi arız. Vakıf anında meddi arız. Geçersek yine bir elif miktarı uzatıyoruz. Meddi tabii.
Nasıl? İlahin nasi min şerri diye devam ediyoruz. Devam edelim. Min şe. Burada şeddeli olan ra harfi ince okunması gerekiyor. Şerri, i sesiyle. Min şerri. Bir de idgam misleyn bila gunne var. Değil mi? Evet. Yine ra harfinde. Geçişte min şerril derken la mutarifin izharı, izharı kameriye. Min şerril vesve, vesve derken vav'da meddi tabii bir elif miktarı. Sil derken izharı kameriye, la mutarifin izharı. Sil hannas. Burada yine ne yapıyoruz? İdgam misleyn me'al gunne, değil mi? Evet. İdgam misleyn me'al gunne. Gunne ile birlikte ve 4 elif miktarı uzatarak duruyoruz. Vakıf anında meddi arız. Hannas. Değil mi? Şimdi şu kelime önemli. Bu kelime de önemli. Bu iki kelimede muhtemel hatalar olabilir. Bakalım. Mesela vesvasi şeklinde buradaki ikinci vav harfi uzatılırken A sesiyle uzatılabiliyor.
Evet.
Buna dikkat ediyoruz. Burada A sesi vermiyoruz. Vav ince bir harftir. Fetha hareke almış. Sadece bir elif miktarı uzatıyoruz ve E A arası bir sesle. Min şerril vesve vesve. Şimdi iki vav araya bir tek sakin olan sin harfi girmiş. Dikkat ediyoruz.
Evet.
Her iki vav'da da bütün vav'larda olduğu gibi dudaklar önde toplanıyor. Vesve, vesve değil mi? Yine buradaki sakin olan lam harfine, yani elif lam takısına dikkat ediyoruz. Bu cezmi verirken hareke vermekten kaçınıyoruz. Şerrili değil, şerrili ves değil. Min şerril vesvasil hannas derken son kelimede öncelikle boğaz harfi olan ha'ya dikkat ediyoruz. Fetha hareke almış a sesiyle. Nasıl okunabiliyor? Hannas, hannas şeklinde. Bu doğru bir okuyuş olmaz. Neden? Çünkü burada H harfi yok. Birincisi o. H harfi var. Boğaz harfidir. İkincisi de yine nunu uzatırken 4 elif miktarı meddi arız oluyor vakıf anında. Bunu uzatırken de A sesi vermekten kaçınıyoruz. E sesi vermekten de kaçınıyoruz. Tam ortayı bulacağız inşallah. Hannas, Bu ayeti kerimeyi okuyalım. Sonraki ayete geçelim. Min şerril vesvasil hannas. Devam ediyoruz. Ellezî teşdit bila gunne. Lezî meddi tabii. Yuvesvisu bir şey yok bu kelimede. Fi meddi tabii. Sudu dal harfinde.
Meddi tabii.
Ri hükmü ra ince i sesiyle rinnas derken burada yine la mütarifin idgamı, idgamı şemsiye ve me'al gunne. Gunne de var burada. Ne yapıyoruz? 1,5 elif miktarı tutuyoruz ve sudurinnas ve meddi arız. Şayet duruyorsak, değil mi? Bu ayeti kerimede şu yüvesvisu kelimesine dikkat ediyoruz. Ha, şunu da hatırlatalım. Ellezî kelimesindeki peltek olan Z harfine dikkat ediyoruz. Bunu keskin olan Z harfi olarak okumuyoruz. Ellezî değil, zaten bütün elleziler aynıdır.
Evet.
Hepsindeki harf peltek olan Z harfidir. Ellezî, ellezî değil mi? Şimdi burada yine iki vav gelmiş. Aralarında yine sakin olan sin harfi var. Bu iki vav harfinde de yine dudaklarımız önde toplanıyor. Acele etmiyoruz. Ellezî yuvesvisu, yuvesvisu şeklinde okuyoruz. Devamında buradaki meddi tabii, yani fi'yi uzatırken fi suduri, fi suduri diye bir okuma olabiliyor. Dikkat ediyoruz buradaki med harfine. Yani uzatıyoruz. Meddi tabii var burada. Acele etmiyoruz. Fi, yuvesvisu fi değil mi? Şu. Fi, elif neydi? Bir parmak kaldırıp indirinceye kadar geçen zamandı değil mi? Elif diyecek kadar diyorduk hani. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Hemen ardından gelen suduri kelimesinde de sat harfine özellikle dikkat ediyoruz. Çünkü bu kalın olan harften sonra ince bir harf geliyor.
Evet.
Yani her ikisini de kalın okuma durumu ortaya çıkabiliyor. Halbuki burada kalın olan harf sadece sat harfidir. Damme hareke almış. Su, fi, su, du. Şimdi geçişte burada dal harfinin dammesine dikkat ediyoruz. Bunu ince okuyoruz.
Evet.
Sadece kalın olan buradaki dammeli olan sat harfi. Su, fi, su, du. Şimdi şu dal harfi genellikle damme harekesi aldığı zaman çok ince okunabiliyor.
Yani harfin mahreci gereği herhalde harekesiyle birlikte, yani damme harekesi aldığı zaman çok inceltilerek okunabiliyor. Halbuki öyle bir durum yok. Özellikle bu kelimede kalın harften sonra ince harf olan dal harfinin damme almasıyla birlikte böyle bir kalınlık ortaya çıkabiliyor. Buna dikkat ediyoruz. Dal harfi ister damme, ister fetha, ister kesre alsın, inceliğini kaybetmez. Dolayısıyla burada çıkan ses de ü sesi olmaması gerekir. Yani veyahut da çok kalın veyahut da çok kalın u değil. Suduri değil. Suduri ü sesi de değil. Fi sudu, sudu değil mi? Bak çok ü değil. Sudu yani sudu veyahut sudu değil. Evet. Geçişte cinnas derken hakeza burada yine nun harfini uzatırken, yani meddi arız kuralını gerçekleştirirken yine burada çıkacak olan ses a olmamalı. Değil mi?
Evet hocam.
Çok e de olmamalı. Fi sudurin nas. Ne, nas değil. Nes de değil. Fi sudurin nas. Evet, bu ayet-i kerimeyi okuyalım ve son ayete geçelim. اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ. Ve son ayeti kerime minel lam-ı tarifin izharı, izharı kameriye, cinneti, idgam misleyn ma'al gunne. Değil mi? Evet, nun harfi var. Ne demiştik? Nun ve mim harflerinde ma'al gunne var diyoruz. Minel cinneti, 1,5 elif miktarı. Cinneti titriyor. Cinneti. Son kelime vennas. Burada yine ve ven derken lam-ı tarifin idgamı ve yine ma'al gunne. Bunu unutmayalım. Nun ve mimde. Yine burada vennas meddi arız değil mi? Zaten ayet-i kerimenin sonunda da duruyoruz. Son kelimede yine nun harfini uzatırken yine a sesi vermekten kaçınıyoruz. İnce bir harftir demiştik. Fetha harekesi almıştır demiştik. Bu ayeti kerimeyi okuyalım ve sonrasında suremizin tamamını okuyacağız. Minel cinneti ven nas.
Evet. Sadakallahul azim. Böylelikle Nas suresini de bitirdik hamdolsun. Şimdi suremizi okumadan çok kısa şunu söyleyebiliriz. Şimdi çok tekrar yapıyor olabiliriz. Çok hatırlatma yapıyor olabiliriz. Buradaki mesele ne? Kur'an-ı Kerim Cebrail aleyhisselam tarafından Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nüzul edilirken tecvidli haliyle gelmiştir. Ve Cebrail aleyhisselamın okuması tamamen tecvid kaideleri üzerineydi. Hakeza Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama okurken yine o tecvid kaidelerine bağlı olarak okumuştur. Sonraki nesil, mesela sahabe-i kiram efendilerimiz kendilerinden sonra gelen nesle, değil mi? Ki tabiun veya tabiin neslidir. Onlara öyle nakletmiş, aktarmış. Onlar kendilerinden sonra gelen nesillere aynen o şekilde aktarmıştır. Ve bu günümüze kadar elhamdülillah böyle gelmiştir. Biz o yüzden biraz üzerinde duruyoruz. Mesele ne? En güzel şekilde okumak. Bütün tecvid kurallarına riayet ederek okumak. İnşallah biz de bizden sonraki nesle bu şekilde aktarırız. Evet, suremizi okuyalım, dersimizi bitirelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudûrin nas, minel cinneti ven nas. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.
Cezakumullahu hayran kesira.
Nef'akumullahu nef'an mübina.